Türkiye'de hiçbir yerde işsizlik yok. Biz işçi arıyor, bulamıyor.
Bizim insanlarımız iş beğenmiyor.
Beğenmiyor diyor. Şu istikbal olmasa zaten Kayseri tüm açlığından ölecek.
İşsizlik yok ablacığım bu. Kayseri'de yok.
İşsizlik rakamları sıfır virgül üç puanlık azalışla dokuz virgül dokuz seviyesinde gerçekleşti. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kayseri'de işsizlik var mı?
Bence yok, kimse iş beğenmiyor. Ya herkes okudu, okuduğu için de belirli işlerde çalışmak istemiyor. Yani atanamadıkları için de işsizlik oluyor. Ya çalışan işçiye var ama istediğim gibi herkes istediğini bulamıyor. İşçi olarak yok yani. Kimse işçi bulamıyor şu anda.
Kayseri'de işsizlik yok, iş beğenmemezlik var daha çok bence. Bence rahatlıktan başka bir şey yok yani. Masa başı istiyorlar. Okumaya da pek gözleri yok. Düşüncem bu. <laughs> Bildiğim kadarıyla yani.
Vallahi çalışana iş her zaman var ama çalışmayana da hiçbir şey yok.
Bence Kayseri'de işsizlik yok. Sanayisi büyük. Ee, çalışan olursa iş çok. Ama benim gibi boş gezen olursa iş yok.
Kızım işsizlik çok kızım yani. Yani çoğu millet boş geziyor yani. Çalışsa dahi aldığı maaşından geçinemiyor yavrum. Diyorum adam sekiz bin beş yüz asgari ücret alıyor. Bundan geçinemiyor yani bu yani iş, çalışsa ne olur, çalışmasa ne olur sekiz bin beş yüz liraya yavrum.
Çalışmıyorlar, haylazlar. Ondan sonra kahvede yiyip içip yatıyorlar. Ondan sonra Türkiye'de hiçbir yerde işsizlik yok. Biz işçi arıyor, bulamıyor. Hiç problemi yok ama haylazlık var. Türkiye'de haylazlık var, çalışmıyorlar. Ondan sonra devleti sömürmeyi istiyorlar vatandaş. Niye çalışmıyorlar? Avantadan geçinmeye uğraşıyorlar.
Bence daha düşeceğine inanıyorum ben. Bu hükümet başa geçtikten sonra tekrar daha düşecek, ekonomi daha düzelecek. Vallahi çalışana iş çok, çalışmayan da iş yok işte. Şimdiki ben yurt dışından gelen arkadaşlarım var, adamlar tuvalet temizliyor diyor. Onlar iş beğeniyor da buradakiler niye beğenmiyor? İş iştir. Vallahi bence çok çok yerlerde yazıyor, işçi aranıyor diye. Demek ki isteyen iş bulur. E demek ki ihtiy- adamlar çalışıyor, ihtiyacı yok. İhtiyacı olan iş bulur, çalışır.
Kayseri'de bir bakıyorum gençlerin gördüğüm şekilde ise işsizlik var. Beğenmiyor diyor. Şu istikbal olmasa zaten Kayseri tüm açlığından ölecek.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Bizim insanlarımız iş beğenmiyor. Birinci örneğimiz bu. Her şeyi hazıra alışmışlar. Devletimizin hazır para vermesini çok istiyorlar. Yani yabancı dışarıda gelen mülteciler bile çatır çatır fabrikalarda çalışırken, para kazanırken bizimkiler sadece yatmayı biliyor.
Yani geri kalan bir şey yok. Onun için işsizlik oranı yüksek olabilir. Bizim insanlarımız çok rahat alıştı. Rahat oldukları için kendi istedikleri işleri bile yapmıyorlar. Anladınız mı? Önemli olan biraz daha sıkmak yani. Yani ya sıkmak derken biraz daha özgüvenle çalışmak diyeyim yani. E ben de esnafım mesela. E sabah işime gelmesem kim benim dükkanımı açacak? Onun için önemli olan çalışmak yani.
İşsizlik başını aldı gidiyor zaten de pahalılık da yeterince zaten arttı gidiyor. Vallahi akıl başında kim gelip de bu ülkeyi kim yönetecekse adam gibi biri gelsin, ucuzluk gelsin yani. Mesela bir günlüğe gidiyor, beş yüz milyon para alıyor, bir paket yağ bir bidon yağ bir salça alıp eve gelemiyor yani. O kadar kötü durumdayız. Allah yardım etsin. Ne olacak bilmiyor. Çalışmak isteyen her yerde iş var. Ama ne bileyim yani o ekonomik artık o kadar zorlaştı ki ne bileyim yani bilmiyorum. Rabbim yardım etsin. Yoksa her nereye gidersen git tuvalete temizlesen iş vardır yani. İş yok değildir.
İş çok, işçiler yok. Bizim var ya Türk milleti alışık rahatla. Genç olsun, ihtiyar olsun diyor ki oturdu. Çalışan yok diyorum işte, oturak diyor masa başında diyor, kolaydan alışak diyor, kolaydan alak diyor. Ama var işte herkes işçi şey, işçi arıyor, işçi bulamıyorlar.
İşsizlik yok ablacığım bu. Kayseri'de yok. Bak ben size mesaj attım. Hatta yeni geldi. İşkur'dan mesaj geldi. Organize sanayide elli tane fabrika işçi arıyor. Buyurun. Bir de işsizlik yok diyorlar. Gidin bir tane bakın şu marketlere veyahut da alışveriş merkezlerine bir bakar mısınız? Her, her taraf dolu, bir tane boş yok. Ekonomi çok güzel. Ben alım gücüm de yerinde çok şükür. Asgari ücretle çalışıyorum ama yetiyor. Hani asgari ücretle çalışıyorum ama on iki on üç bin lira maaş veriyorlar. İki yıllık üniversiteyi bitirsen, ha, tekniker olarak yapar okursan tabii ona da iş bular. Her şey mesleki düştü şimdi. Yani okusun veyahut da okumasın. Orası ayrı bir konu ama şimdi bir tane bakar mısınız? Gençlerin çoğu hep kafelerde. Niye kafede oturuyorsun? Git iş bul. Açız diyor. Ondan sonra sizin gibi ha, sizin gibi böyle bir kameranın karşısına geçiyor. İşte Tayyip Erdoğan'ı kötülemeye çalışıyorlar. Ayıp yani. İhanetlik yapmayın. Bu vatana ihanetlik yapmayın.
Kayseri'de işsizlik zannetmiyorum. Çünkü her taraf organize, ağaç işleri falan hep şey, işçi alıyor. Ama çalıştıracak işçi yok. Bir tek Suriyeliler çalışıyor. Ben de iş yaptırıyorum mesela, yanıma adam bulamıyorum. Türkiye verdiğim paranın aynısı Suriye'de veriyorum. Hatta onlardan daha iyi çalışıyorlar. Çünkü neden? Bizim, ben de Türk'üm elhamdülillah ama şimdi e, adamı akşam arıyorsun, tamam abi diyor, sabah telefona bakmıyor. Ama Suriyeli sabah seni kendisi uyandırıyor. Öyle bir fark var. Ben savunduğumdan değil.
Hani ben Türk'üm ama Suriyeliler bence daha iyi çalışıyorlar. Hainlik yok iş konusunda. İş çok, mükemmel iş var. Yani ben çelik kapı yap, çelik kapı işi yapıyorum. Ee, ortalama altı yüz tane çelik kapı firması var. Bunun dört yüz işçi alıyor. Bulamıyor yani.
Bence e, Kayseri'de herhangi bir işsizlik yok. Hatta bir ara pankart da açtılar. E, çoğu da servis, e, iş yeri servislerinde çoğunda da zaten görülüyor. Hani işçi alımı var diye de. Bence devletimiz bu konuda e, işçilerimize destek veriyor. Her yerde işçi alımı oluyor. E, milletimiz bazen rahata mı alışmış artık diyelim. Kimisi de e, çok para istiyor. Ama tabii ki emek olmadan kazanç olmaz. Vallahi e, iş bulamayan gençler varsa e, şöyle bir şey yapalım. Kayseri Organize Sanayi'de, Mimar Sinan Organize Sanayi'de bir sürü fabrikalarda alım yapılıyor.